31 Ağustos 2025'ten beri.
Nasıl lan?
Merhaba işte Aykut İşler başladı.
Ya yeter. Oğlum aram videolarını koyma bari ya.
Niye?
Ranked'ları koy.
Aram aram. Kadar
7 tane aram attık amına koyayım.
Aykut yüzünden ya. Al.
7 tane aram attık. 7'sini kazanmadık ki lan. Niye kazandıklarımızı... Ay kaybettik ya.
Kazandığımız maç mı oldu? Hepsini atıyorum bana.
Gel gel bak ne yapacağım Ercü. Bak hazır mısın?
Hazır. Oğlum.
Daha az çok az şey gördüm. Ay daha güzel. <laughs> Daha az.
Daha bozuk çok az cümle gördüm.
Abi ne lan havuz?
Ama aa vurdum lan, burada biri var.
İki
Aykut burada da mı Prime oynuyorsun ya?
kişi para beslememiş.
Aykut gerçek hayatta tank olabilir. <laughs>
<laughs> Götüyle tanklı.
Harbi lan gerçeği olarak onu hiç düşünmemiştim.
Vurdum.
Bunları bana bırakın.
Aykut'un beslediği paranın bıyığı çıktı.
<laughs>
Aa ne güzel lan.
İyi ki aram oynuyoruz. <laughs>
Evet. Tamam. Aa, aa. Oo ne kadar çok.
Kiana.
Bana niye hiç kill kalmadı?
Sen o canı mı aldın gel burada orospu çocuğu. Sen ne yapıyorsun lan?
Al ya.
Orospu çocuğu. Göklerde kartal. <laughs>
Of. Can aldılar. Kiana kartopu tutturdu geldi. Oynuyor. Çalıda hala o yaşıyor.
Aa nasıl öldürdü beni ya? Yani kimse vurmuyor ben report ya.
Ram 31 ya.
Bak Ercü kudur.
Bu maç yapabilirsin bence mantıklı. <laughs> Sırf kudurmayayım diye kabul ettim.
Teşekkür ederim. Abiye döneceğim. Şimdi AD'ye döneceğim vazgeçtim.
<laughs>
Ne güzel combo yaptık gördün mü?
Baitledim ama bunu. Aykut vurmuyor. 2 saat sonra düz vuruş attı ben öleyim diye. Gördünüz. Can aldım arkada.
Bakayım bana da geliyor mu?
Benim aç gözlülük. Şuraya bak. <laughs>
<laughs> Berrak zin bastım.
Ha vur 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 vur. Vur. Oto atak oto atak oto. Lan bu ne? Ya yine ben tek yedim ya.
Ah lan ah. Aurelion Sol'e vurmayın. Helal.
Tamam.
Amumu'ya vurmayın.
Tamam, vurmuyorum.
Qiyana'ya hiç vurma. Qiyana'ya hiç vurma. Orianna mı lan? Vurma vurma. Oo, E'ye <laughs> kafası kır. 56 metre.
Ben orada osurmasaydım. <laughs>
Baba benim sol kanlı izle.
İzlemiyorum.
Can alacağım.
Tuttu o skill.
Vurdum.
Ya hayır ya.
<clears throat>
O beni Orianna öldürdü. Demek ki Orianna'nın amına koyacağım. Full Orianna fokusum bundan sonra.
Ben de Orianna'ya bundan sonra full E'lerin hepsini Orianna'ya atıyorum. Attım.
Ama mı var çalıda?
Aynen o yüzden geri döndüm de öyle. Al ya. Ya hayır ya bırak beni ya. Ya bırak ya.
Niye çok vuruyor? Ananı sikeceğim ya. Bir Qiyana vakası.
Niye bu kadar vuruyor harbi ya? İtemi de yok lan.
30 yük aldım.
İyi.
Buraya gidiyor ya.
Kibir almış oğlum. Kibir kibir.
Şimdi götüne sokacağım o kibri. Al piç.
Orospu çocuğu. Bekledi bekledi benim skillimi attı ya. İlla tryhard mod. Ananızı siktim şimdi. <laughs>
Çocukları siz.
Tamamladım onu. Aa tamamlayamadım.
Güzel. Evet o olsun tamamlandı yine.
Yanlış info veriyor report. Oğlum bu ne?
Ulti
Hep ulti mi atacak böyle?
atmasın.
Bastım şifa. Varmadım. Güzel.
Oynadık.
Ne alaka ya? Ama gelir.
Geldi.
Güzel olsun.
Ya yine mi sen ya? O kaçtı sana.
Korkut attım piçi. Dede Korkut. Teşekkürler.
Geldi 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 geldi.
Kartopu doşlayamadığı için takım arkadaşım ne oldu?
Birlik yaptım. Bilmiyorum. Canını az şey çekme diye yaptım.
<laughs> İtem aldım sayende ya. Reis.
Teşekkür ederim. Rica ederim. <laughs>
<laughs>
Orianna'nın gırcığından amını sikeceğim şimdi de.
Bir tek Aykut'ta poroş yemi var.
Ya beste beste bu yine mi geliyor amına?
Toros'a kalkan verdim. <clears throat>
Şuna vuruyorum. Nereye gitti?
Bir anlığına yok oldu. Kim geliyor?
100.
Amumu büyü direnci kasmamış. Habaset falan almış Amumu.
Can alacağım.
Tamam.
Arkadaşım kartımı da.
Toros'a doğru yürüyeyim. <laughs> Bir can daha aldı Aykut, onu söylemiyor şu an.
Can alacağım dedim. Canım daha fullenmedi. Niye can almayı bırak?
Ya o ben report.
İkinci söylersin, bunu da alacağım dersin ama.
Bunlar sıçtı.
Ben öldüm sadece.
Kiana çalıda. Sağdaki çalı. Tuttum onu. Kalkan verdim, yaşattım, ölecek yoksa.
Yaşamazsın. Ya bu ne? Ölmedim.
Kartopu yiyip sana geleceğim ben. At kartopunu.
Aa, Allah sen ölürsün ama.
<laughs> Kendi.
Aha ben kartopu yedim zaten.
Hayır. <laughs>
Kim artist yapıyorsun? Her delikanlının bir kartopu yiyişi vardır. Adam çaldı ha.
Öğleden sonra kavur.
Aykut konuşmuyor.
Sana.
Ya ananı sikeyim oyun gibi ya.
Var niye?
Korkut attığım adam oynadı amına koyayım. Q'mu attı.
Öldü o. Aa,
Kartopu kill.
Oyun bozuk.
hayır ya.
Düz vurdum.
Aa, e attım. Attım e nereye gitti lan? Bak lan. Ben geliyorum 10 saniyeye. Of, adam yok ediyor ya bu. Çocuk Türk mu?
Bak bak yine bak amına soktum oyunu bak. Ananı
O elden çıkıyor kanka galiba. Direkt. Geldim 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 geldim.
bozuk. Kite maşine. Evet arkadaşlar.
Şeyini bozmuyormuş lan beni. Lissandra'nın R'si benim R'mi bozmuyormuş.
Karşıda 4 AP var. Ne düşünüyorsunuz bunu? Ben Demir Söver'i düşünüyorum.
<laughs> Bence çivili çıkmak mı?
<laughs> AP ADC yapmak lazım.
Bence MFAP çıkarmalı <laughs> artık.
Bu huzursuzluk meyvesini vermeli. <laughs>
Oğlum Abu öldü lan. <laughs> Gerçekten öldü.
Adamı. Aykut giriyor. Oynuyorum Aykut'la. Of kayana.
Hayır.
Bir şey yok, aldık buraya, aldık buraya. Aykut'un arkasındayım.
Şurada adam. Hı.
Oraya ulti atmamış olabilir, dikkat. Şimdi attı evet. Kuleyi aldınız. Bir tek Aurelion yaşıyor ama mı geldi? Bir tek Amumu var ama.
Hayır ya.
O da aldı herkes.
<laughs>
Jin alır. Jin alır. Jin alır. Oyumu paramı Jin'e basın. Vur dördüncüyü aldı.
Bence Amu kes. Oo.
Baba bu oyunu biliyor.
İki item sonra ben çok güzel vuracağım.
Çok güzel.
Rayla çıkayım bir de şunu çıkayım. Of.
Kiana güzel başlattı. Ona rağmen aldıysak bilmiyorum.
Qiyana güzel mi başlattı?
Evet.
Devamını getiremedi ki ulti attım. Onu engelledim. Bak hemen karşı takımı yorumluyor, beni yorumluyor. Aa.
<laughs> Çıkıyoruz.
Güneşe çık.
Yersin öyle yağmuru.
Başka maç olsa Demir Soler'i alırdı. Şimdi almıyoruz. Niye acaba?
OPGG önermiyor.
Kanser ettim bu arada şeyi.
15 yıllık LoL oyuncusu OPGG'ye bağımlı yaşıyor. <laughs> Çalıda biri var mı? Yok.
Aa, varmış.
Güzel komboladı.
Geçmiş olsun.
Demir Soleri olayı da orada yaşardı.
Bu adamlar daha ultilerini falan da atmamışlar. Bizim uzaktan full dürtmemiz lazım ya.
Hmm.
Burası bana pentakill mi?
Olabilir.
Bu adam geldi. Aa, ölüyorum ölüyorum, yardım. Ölmedim. Keşke ölseydim, bu ne ya?
Keşke.
Ölüyorum yardım dedi. Yardım ettik.
Backdoor atacak var mı?
Evet.
Yok yok. Hepsi ölü lan şu an. Ben bir ölmeye giriyorum. Siz bu kuleye.
Ölme, can verdim.
Bunlar ben bir
Aykut'un parası var, beslemiyor.
<laughs> daha kule düşmeden başladı. Ya al işte Jin ya.
Şu yoldan koşun. Hızlı gidiyor motorum.
Sonra besledim giderken. <laughs>
<laughs> Helal.
Aa patladı.
Report ya. Parayı patlat.
Ne anlatıyor lan bu Jin?
Mal ya kanka o adam. Oyun başından beri sana tutulmuş.
Ben susturdum, bir şey yapamıyorum. Kiana'da şey var ya. Gecenin kıyısı var.
Ben alırım şimdi onu. Ha yo, gitmiş.
Az önce tam geldi. Kırdım yine de. Aa, bozdum onu. Öldü Qiyana, tamam. Devam devam devam.
Ha burası pentakill.
Amumu ya Amumu ya. Yakalayalım onu.
Ağlıyor kenarda.
Orospu çocuğu ama.
Yaparsın yine.
Kız verdim.
Başlattım bunu.
Artık kesin. Jhin niye kaçıyor arkaya ya? Mal ya.
Öldü herkes.
Güzel güzel. Biraz hani <laughs>
<laughs>
adam EQ atamadı, boşa gitti ya.
Aramızda kalsın, öndeyiz.
Oğlum onu deme ya.
Onu deme, kaybettik şimdi ya.
Lan
Of.
<laughs> Oy oy.
var ya.
Baksana daha dakika geçmedi demenden ya. Aa.
Vur vur.
Helal.
Bir kulemiz var.
Tutarız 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 Ercü.
Dans ediyorum.
Ben şurada para besleyeyim de.
Geçen TF Qiyana'yı oynatmadı. Ama
Ananı sikeyim. Vur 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 vur.
aa,
Yine iyi yaşadık ya.
bence Word ama multisine sen amına.
Ha, adam bir de flash flash attı sana. Ya o işi ulaşık başımızın belası ya.
Giriyorum arkalarından.
Geliyor.
Hadi.
Qiyana'yı bozsana.
Ulti nereye gitti? Yok. Hadi. Güzel. Hadi.
İlla dördüncü ben vuracağım.
Güzel.
Helal.
Ammu doğdu sadece. Ammu gel doğdu bu arada. Bir R'ye bakar.
Benim yazdığım okumayın.
Dikkat edin.
Ne yazdım?
Olabilir.
<laughs> Haydi. Canım.
Alın lan şeyi.
Aa, bozduk Qiyana'yı.
Ammu'yu kestim arkada.
Ya.
Biraz bana gel, biraz bana gel, biraz bana gel, biraz bana gel.
At.
Amına.
Aldınız orayı.
Hadi gel gel Jhin. Ya yardım etsene Jhin. Ya tam bir salaksın sen ya.
Buranın ultisiye bak. <laughs> Ne çıkayım Sony'den? Defansif mi, ofansif mi?
Biraz defansif mi ofansif?
Jhin taşıyor ya.
Bence ofansiften yapıştır ya.
Jace girdi.
Este güzel.
Hepimiz yaşıyoruz.
Korkum yok, ilerliyorum. Hiç durmayacağım.
Şimdi oldu.
Bence Qiyana'ya oynasan iyi olur.
Giriyorum.
Qiyana Qiyana dikkat, çalıda çalıda.
Ama mı burada? Ama mı burada? Beni siktiler. Güzelsin ha. Hadi. Of, çok iyi lan.
Vuruyor amına koyayım.
Evet.
Ulti miydi bu?
Aha. Hadi. Ah be. Çok iyi, çok iyi.
Skill'den vuruyor.
Tamam, bitmez.
Braum kesti onu. Yok lan. MF gidiyor. Orianna ultisi yedi. Yemedi. Doşladı. Ultisi yok Orianna'nın. Oha.
İyiyim bari dedim de. Yarı can kalmak istemedim.
Ama iyi. 20 saniye falandır onun ultisi.
Al şimdi.
Ağır yarı lazım mı, var mı?
Ben aldım ağır yarı.
Tamam, ben yıldırım çıkıyorum, çok vuruyor.
Tamam.
Doğdum. Bekliyorum ama.
Ne bağırıyorsun? Burada yatarım ben onu.
Helal.
Kazanıyoruz. Son takım savaşı.
Aykut Qiyana'yı bozdu.
Şöyle bir adamları biraz dürteyim.
Jace yaşamıyor bir tek. Şimdi doğdu. Şu an 5'e 5'iz. Bize skill atıyor Jace. Tahsiller için altın bekliyor Jace. Dürtemiyoruz ya.
Ben dürtmeye çalışıyorum da benim de çok dürtmemden zahmet çok.
Lissandra girdi.
Gel. Flash atacağım. Attım.
Ah lan. Qiyana bir tek Jhin yaşıyor. Ama bu sıçra Orianna ultisi fena oldu ya.
Aa, adam R'sini bozdu ya salak ya.
Bitirirler ya.
Eşlik ettiğiniz için teşekkür.
Adamları